B minderi 72 kilogram. Kırmızı mayo İzmir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü İbrahim Özden.
Güreş anlamında yapmış olduğumuz ulusal anlamdaki dördüncü organizasyon. U20 güreş şampiyonası şu anda icra ediliyor şehrimizde. Hem kadınlarda hem erkeklerde serbest ve Greco-Romen stilde ülkemizin 80 ilinden 60 kulüp ve 1100'ün üzerinde idareci ve sporcuyu şu anda şehrimizde misafir ediyoruz. Güzel bir organizasyon. Biz bu organizasyonları Çorum Belediyesi olarak önemsiyoruz. Çünkü belediye başkanımızın bir vizyonu var. Sporcu dostu Çorum, spor şehri Çorum vizyonu doğrultusunda da bütün organizasyonlarımızı, altyapı çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Tabii Çorum Belediyesi'nin bir gençlik spor kulübü var. Bu gençlik spor kulübünün de gerçekten de önemli sportif başarıları var. Belediye başkanımız güreşe özellikle diğer branşlarımızın yanında özellikle güreşe de çok büyük bir önem veriyor. Bu anlamda daha geçen hafta Kütahya'da gerçekleştirilen U17 serbest stil güreş şampiyonasında Çorum Belediye Spor Kulübü birincilik aldı ve Türkiye şampiyonu oldu. Geçtiğimiz yıl yine Türkiye Süper Ligi'nde, Güreş Süper Ligi'nde Çorum Belediye Gençlik Spor Kulübü Türkiye ikincisi oldu. Bu şunu gösteriyor. Gerçekten Çorum'un o önceden çıkartmış olduğumuz şampiyonlarımız, büyüklerimiz, pehlivanlarımız gibi bir altyapıdan gelen ciddi anlamda bir sporcu kaynağımız var. Diğer kulüplerimizle beraber Çorum Belediye Spor Kulübü de Çorum'u gerçekten o eski günlerindeki o sporcu yatağı konumundaki durumuna getirmek için canla başla çalışıyoruz. Şu anda inşaatı devam eden güreş eğitim merkezimiz var. 66 yatak kapasiteli ve 4 minder kapasiteli. Burada bu inşaat tamamlandıktan sonra Çorum sporun, Çorum güreşine ve Türk güreşine gerçek anlamda da çok büyük hizmetler edecek gerçek şampiyonları, belki olimpiyatlarda yarışacak şampiyonları çıkartacağımıza inanıyoruz burada.